Bugün sizlere Marifet Okulu'ndan bahsedeceğim. Özellikle videoların altına eğitim veriyor musunuz, eğitim açıyor musunuz diye çok soru alıyoruz. Aslında Instagram'da eğitimlerimizi duyuruyoruz biz sürekli. Evet, eğitimler açıyoruz. Theta Healing e, uygulayıcılık eğitimleri dışında bilişsel yenilenme metodunun eğitimleri açılıyor ve Marifet Okulu açılıyor on Kasım'da arkadaşlar. Bu okulun açığa çıkması arkadaşlar benim hep insanı şöyle görmemden kaynaklandı. Biz bu kadar basit varlıklar değiliz. Bu dünyada yaşadığımız yirmi yıl, otuz yıl, kırk yılla kendimizi ölçüp tartamayız. Merhaba arkadaşlar. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Marifet Okulu'ndan bahsedeceğim. Özellikle videoların altına eğitim veriyor musunuz, eğitim açıyor musunuz diye çok soru alıyoruz. Aslında Instagram'da eğitimlerimizi duyuruyoruz biz sürekli. Fakat bu videoyu sizler için çektim özellikle arkadaşlar. Evet, eğitimler açıyoruz. Theta Healing e, uygulayıcılık eğitimleri dışında bilişsel yenilenme metodunun eğitimleri açılıyor ve Marifet Okulu açılıyor on Kasım'da arkadaşlar. Theta Healing'i her biriniz biliyorsunuz. Bununla ilgili videolarım var. E, onları izleyebilirsiniz. Ancak bilişsel yenilenme metodundan kısaca bahsedeceğim. Bilişsel yenilenme metodunda bilinçaltı yerini nefse bırakıyor arkadaşlar. Bilişsel yenilenme metoduna göre, ki bu yöntemin kurucusu benim, e, insanı üç boyutuyla ele alıyoruz. Ruh, nefis ve beden. Felsefesi şudur ki insanın ruhundaki e, bilgeliği günlük hayatına temas etmesini engelleyen nefisteki bozulmalar ve nefis dengelendiğinde, yenilendiğinde bu bozulmalar yerini çok güzel, daha dengeli bir hayata bırakıyor. Bu noktada spiritüel teknikler içeren, meditasyonlar içeren, işte ben nefis terbiyesi diyorum, siz bilinçaltı temizliği deyin. Bütün bunları kapsayan, hayatınızın daha dengeli sürmesi noktasına size rehberlik edecek spiritüel bir yöntem, bilişsel yenilenme metodu, diğer adıyla C R M diyebiliriz biz buna. Evet, bir de Marifet Okulumuz var arkadaşlar. Marifet Okulu tam bir okul kıvamında sekiz buçuk ay sürecek. on Kasım'da başlayacağız birlikte inşallah. Haftada bir gün akşamları online üç saatlik bir öğreti olacak bu. Ayda on iki saat bir arada olacağız sizlerle.
Evet, Marifet Okulu'nda neler anlatıyoruz? Ee, bilgisayarım karşımda arkadaşlar. Yaklaşık dokuz modül ve bu modüller önce marifet ilminin ne olduğundan, zahir ilimler, batın ilimler, sonra ruhun çeşitleri, hayvani ruh, nefsani ruh, insani ruh dediğimiz ruhun çeşitleri, sonrasında nefsin mertebelerinden bahsediyoruz. on üç boyuttan bahsediyoruz. Alemlerden bahsediyoruz. Videolarımız da vardı. Lahut alem, melekut alem, mülk alemi ve ceberut alem. Bunları ayrıntılı bir şekilde dilimizin döndüğünce anlatıyoruz. Bu alemler insana neler kattı? İnsanın bu alemlerde yaptığı yolculuklarla insan hangi vasfını kazandı? Ee, bu okulun açığa çıkması arkadaşlar benim hep insanı şöyle görmemden kaynaklandı. Biz bu kadar basit varlıklar değiliz. Bu dünyada yaşadığımız yirmi yıl, otuz yıl, kırk yılla kendimizi ölçüp tartamayız. Ruhsal çalışmalarda gördüm ki evet, bizler anne karnından itibaren birçok zanlarımızla bu hayatı bazen yanılarak, bazen şaşırarak, bazen elimizde olmadan hatalar yaparak yaşıyoruz. Ancak bu anne karnında edindiğimiz o suizanlar, o hayata dair zorluklara ya da kadın olmaya, insan olmaya dair zorluklar ya da bu dünyaya geldiğine dair pişmanlıkların her birinin sadece oradan ibaret değil, daha da öte alemlerde, ruhsal alemlerde yaşadığımız hayatlar olduğunu ben gördüm. Hatta şunu söyleyebilirim ben, şu anda bulunduğumuz bu üçüncü boyutun dışında aslında o bahsettiğimiz farklı ruhlarımızın farklı boyutlarda hala şu anda yaşadığını ve bilgi aldığını ben e, kendi tecrübelerimle gördüm arkadaşlar. Evet, işte bütün bunlarla ilgili bilgiler var Marifet Okulu'nda. Onun dışında sahip olduğumuz güçler, yani benim hep bahsettiğim duygusal güçlerimiz yanında ruhsal güçlerimiz var bizim. His gücümüz, akıl gücümüz, fikir gücümüz, bunun dışında nefsimizin güçleri var. İşte ilmi gücü ve ameli güçleri var. Bunların unutulmuş, paslanmış, kenarda kalmış, kalbimizde bulunan bu güçleri açığa çıkartmak ama öncelikle bunlardan haberdar olmak tabii ki Marifet Okulu'na katılanlarla birlikte yapacağımız bir şey. Kalbin hayatımızı yönettiğini öğrendiğimden beri ben, bununla ilgili böyle bilimsel makaleler okuduğumdan beri, evet ben hayatımızın düzelmesinin kalbin düzelmesiyle alakalı olduğunu anladım. Beyin ikinci planda, kalp düzelince beyin zaten kendiliğinden düzelmeye başlıyor. Çünkü beyin kalpten alıyor o komutları arkadaşlar. Bu noktada biz kalp meditasyonu ve kalpte yer alan ruhun, nefsin ve benliğimizin uyumlanmasıyla ilgili yine derin bilgiler, bu çözümlemeler nasıl yapılır'a dair bilgilendirmeler yapıyoruz. Sonrasında arkadaşlar İnsanların her birimizin berzah aleminde yaratılıp, e, biliyorsunuz berzah alemi e, iki katman, bir katmanda bu dünyaya gelmeden hala orada bekleyen ruhlar, diğer katmanda da burada e, yaşamış, ölmüş giden ruhlar var. Fakat o e, bir, bir döngü var fark ettiyseniz. Yani başladığı yere dönen bir yer var. Fakat bu döngü içerisinde geçtiğimiz arş, kürsi, orada yaşadığımız burçlar feleği, sabit yıldızlar, cennetler, gezegenlerin, göklerin bulunduğu yedi kat gök dediği e, Yaradan'ın Satürn feleği, Merih feleği, Utarit dediğimiz Merkür feleği, Ay feleği, bunlardan insanlar geçti. Bizler oralardan geldik. Oralarda yaşadığımız hayatlarımız var. Ruhsal planda bugünkü bizim anne karnına düşmeden önce e, aslında var olduğu zamanlar, mekanlar ve hatta yaratılışta, evet e, herkesin sorduğu sorudur bu. Bu dünya evet insan için yaratıldı ama insanlardan önce burada varlıklar var mıydı? Evet, biliyoruz ki biz cinler insanlardan çok önce bu dünyada vardı ya da başka varlıklar vardı. Hala da var olmaya devam ediyorlar. E, bunlarla ilgili özellikle e, yaratılıştaki o sıralama, cennetin, cehennemin yaratılışı. Bütün bunlar bu dünyaya gelmeden önceki alemler ve hala da var olan, çünkü hala sırasını bekleyen ruhlar var. Bunun dışında arkadaşlar çektiğimiz videolarda e, işte isimlerimizin sırlarından ya da sayıların sırlarından bahsetmiştik. Harfler ve sayılar ilmi, bunlara bir giriş yapacağız. Bunların yaratılıştaki rollerinden bahsediyoruz. Sonrasında evet bu maddi alemden bir önceki yaşadığımız, geçtiğimiz felek,
Ateş, hava, su, toprak elementleri ve insan. Uyumlu olduğumuz elementler. Bu elementlerle nasıl uyumlanabiliriz ve onlar hakkında nasıl bilgi sahibi olabiliriz? Sonrasında özellikle bütün bu yaratılışta günlük hayatımızdaki kaderin ve kazanın nasıl işlediği, nasıl var olduğu, atalarımızın ya da karmanın hayatımızı nasıl etkilediği ve rehber ruhlar ve peygamberler nasıl çalışılabilir, onlarla çalışabilir miyiz'e dair onlarla ilgili bilgilendirmeler ve tabii ki evrensel yasalar. Bütün bunlar aslında sünnetullah dediğimiz Allah'ın yasalarıyla bağlı çalışan bir sistemin yasalarla birlikte anlatımı var. Sonrasında Esma-ül Hüsnaların sırrını anlatacağız. Günlük hayatımızda sıkça tekrarladığımız Esma-ül Hüsnaların aslında yenilenme, ruhsal ve nefsi olarak tekamüle ermedeki rollerini Ve bu noktada kendimizi esmalarla nasıl yenileyebiliriz? Yaratılıştaki esmaların rolleri ve günlük hayatınızda kendinizle alakalı kullanabileceğiniz esmaları nasıl tespit edeceksiniz? Bunların zamanlama tespitleri anlatılacak ve
Esma-i Hüsnalarla birlikte e, Marifet Okulu'nu tamamlıyoruz inşallah. Kayıtlar başladı arkadaşlar. Arzu edenler tabii ki kayıt olabilirler. E, ancak bu noktada e, imkanlar ölçüsünde kayıt olamayanlar ise buradan bizi izlemeye devam etsinler. Ben sizlere elimden geldiğince buradan anlatmaya, bildiklerimi paylaşmaya devam edeceğim. O noktada çok da üzülmeyin katılamayanlar için diyorum. Katılanlara da şimdiden hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bu videoları özellikle içimden geldiği gibi hangi konuya ihtiyaç olduğunu kendimce hissederek e, çekiyorum. E, ancak sizlerden de öneriler bekliyorum. Tavsiyeleriniz üzerine bu videolar inşallah böyle çekilmeye devam edecek. Bizi takip ettiğiniz için ve izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.